Hazreti Enes İbni Malik radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah'ın yanında oturuyorduk sallallahu aleyhi ve sellem. Buyurdu ki durup dururken yattalu aleykumul an yatlu aleykumul an raculun min ehlil cenne. Şimdi dedi oturuyoruz ya, birisi gelecek şimdi cennet ehlinden dedi. Resulullah müjde veriyor. Cennet ehlinden olduğu kesin bir adam içeri girecek. Ve tarif etti. Yeni abdest almış olacak dedi. Sakalından abdest suyunun damlaları damlıyor. Tarif etti ki adamı şaşırtmasınlar. Kim o adam? Ayakkabılarını da dedi nalinlerinde sol eline almış. Şimdi diyor bir adam girecek. Sol elinde pabuçları var. Sakalından abdest suyu damlıyor. O kesin cennetliktir dedi. Hadi bakalım şimdi. Diyebilir mi? Bilir mi? Allah bildirirse bilir. Elçisi o. Ama biz diyebilir miyiz birisi için bu cennetliktir? Kendimiz de bilmiyoruz. Ama Resulullah der. Sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah der demez. He, bu hadis-i şerif İmam Ahmet Müsned'de rivayet ediyor. Ahmed bin Hanbel, İmam-ı Nesai, Sünen-i Kübra'da bir meşhur Nesai var. Kütüb-ü Sitte altı kitapta o değil. Aynı Nesai'nin Sünen-i Kübra'sı var. Başka bir kitabı. Onda da rivayet ediyor. Adam girdi diyor. Böyle bir adam. Takunyası elinde, sol elinde. Sakalından su damlıyor. Oturdu. Selam verdi. Oturdu. Sohbet bitti, dağıldık. Ertesi gün yine oldu. Resulullah buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem. Böyle bir adam cennet elinden sizin yanınıza girecek. Yine aynı adam geldi. Aynı şekilde geldi. Üçüncü gün oldu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Yine buyurdu cennet elinden bir adam gelecek. Aynı tarifi yaptı. Aynı sıfatla geldi. Resulullah kalktı sallallahu aleyhi ve sellem. Abdullah İbni Amr İbni As, meşhur sahabe, uyanık sahabe çok. Deha. Ya dedi, dur dedi ben bir plan yapayım da şu adamın evinde birkaç gün misafir kalayım, cennetlik nasıl olduğunu anlamam lazım. Sahabenin derdi bu. Biz olsak, ya bu herif dün fakirdi, bugün zengin oldu, parayı nasıl bulmuş bunu bir tespit edelim. E tabi sen şimdi derdin dünya, araştırman da o yönde. Ama adam diyor ki Resulullah buna cennet ehli dedi. Bu adam ne yapıyor da cennet ehli oldu? Ben ne bileyim diyor evde ne yapıyor? Camide zaten herkesin yaptığını yapıyor. Ben bunu evde takip etmem. Evine nasıl gireceğim adamın? Bir plan çevireceğim dedi. Adama gitti. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Tanımıyor adamı da. Ya dedi babamla aramızda dedi bir kavga çıktı dedi. Yalan. Babamla aramızda dedi bir kavga çıktı dedi. Yemin ettim dedi, üç gece senin evine girmeyeceğim diye dedi. Kaldım sokakta dedi ya. Müsaade etsen ben seninle kalsam dedi. Bu yeminimi de bozmasam falan. Mübarek adam tabii cennet ehli zaten. Naam dedi, buyur gel.
Abdullah bin Amr ibn As yine anlatıyor. Dedi bir gece kaldık dedi. Bekliyorum ki teheccüd namazına kalkacak mı dedi. O şimdi onu kıyası. Kaç rekat kılacak, ne yapacak, ne edecek. Bekliyorum dedi. Kalkmadı dedi. Yalnız yatakta diyor sağına soluna dönüyor gece. O zaman şimdiki gibi evler yüz metrekare değil. <laughs> Misafir geldi mi zaten hanımı dışarı atacaksın. Yani evde yer yok. Tabii ona göre değil, şaka yapıyorum da ona göre perde çekiyorlar arada falan. Şimdi dedi sağa sola dönerken yatakta uyku arası diyor Allahu Ekber, la ilahe illallah diye zikirle dönüyor. Bu tarafa dönerken yine la ilahe illallah, Allahu Ekber, Sübhanallah zikirle dönüyor. Allah, bu çok acayip bir şeydir. Gece uyku arasında bir adam zikredebiliyorsa zikir onun içine işlemiş demek. Çünkü bir insanın fikri neyse zikri odur. Hele ki uyku arasındaki sayıklamalarda ne sayıklıyorsa o çok önemlidir. Bir insan hakikaten la ilahe illallah sayıklıyorsa ona son nefeste de garanti nasip olur. Ya ah uykumuzun içine kadar bu zikir işlese be. Sağına dönüyor Allah, soluna dönüyor la ilahe ama yatak uyku arasında. Baktım kalkacak mı? Kalkmadı. Tekbir getiriyor, zikir ediyor, öyle sabah namazı vakti girince kalktı. Abdestini güzel aldı, çok güzel. Namazı tamamladı. Baktım şimdi diyor, oruca niyet edecek mi sabah, nafile oruç? Baktım yok, yedi diyor. E Ramazan değil ya kardeşim yer ya. O da diyor ki yani cennet ehli olduğuna göre çok amel lazım. Üç gece diyor bekledim. Hani bir gece hasta olur. Üç gecede gece namazına kalkmadı diyor. Bak şimdi. Amellerini kolladım. Dediğimden fazla da bir şey yapmadı. Neyse. Ama diyor hiç kötülük konuşmadı. Gıybet yok. Dedikodu yok. İftira yok. Mala yani fuzuli laf yok. Çeneye sahip. Ah çene, ah çene. Men yes men yadmen li ma beyne lahyehi ma beyne ricileyh admen lehul cennet. İki dudak arasıyla iki bacak arasını koruyacağına söz verene kainatın efendisi kefil oluyorum cennette söz diyor. Ah şu dudak arasıyla bacak arası mesela. Bu ikisini korumaktan daha zor bir yer yok. Bu durmuyor ki dır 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 dır. Konuştuğu lafları sıralasan seri imalatla günah işleme fabrikası gibi çalışıyor ya. Onu o şöyle yaptı, bu böyle dedi, şu şunu aldı, bu bunu sattı. Yahu sana ne, bir şey biliyor musun, bilmiyorsun. Ne konuşuyorsun ya? Hep harama giriyorsun. Üç gece bitti dedim. <laughs> Dedim artık ne yapayım, bu adamdan hep ömür boyu kalamayız yani. Zaten üç gece demişti, günü de doldu biliyor musun? Biraz dedi içimden geçti ki ya pek fazla da bir salih ameli çıkmadı yani ortaya. Normal bir vatandaş. Ama Resulullah dedi ki cennet ehlidir. Hadi bakalım. Neyse dedi.
Dedim ki dedi, efendi benimle babam arasında bir kızgınlık, bir terk olayı yok. Ben sana bunu numara yaptım. Ancak ben Resulullah'tan işittim ki sallallahu aleyhi ve sellem üç mecliste üç kere de senin için dedi ki cennet ehlidir şimdi içeri giren adam kimse. Tarifi de verdi, tarif sen. Çünkü sol elinde ayakkabısı olacak diyor. Sakalından abdest almış su damlayacak. Şimdi o arada birkaç kişi de girse tarif var yani. O tarife sen uyuyorsun. Adını vermedi. Ancak ben bir bahaneyle seninle misafir oldum. Allah senden razı olsun. Efendim, amellerine baktım. Ben sana uymak için, sana benzeyecektim yani. Ne yaptığına göre seni taklit edeceğim, cennet ehli olayım diye. Benim derdim başka bir şey değil. Ama çok da bir amelini yani kusura bakma da göremedim. Ama Resulullah'ın buyurduğu haktır ama seni bu mertebeye çıkaran bir şey vardır. Bunu da ben görmemiş olabilirim. Nedir bu? Dedi ki yavrum, ma huve illa ma ra'ayt. Gördüğünden başka hiçbir amelim yoktur. Ben de peki dedim. Öyleyse Allah'ın Resulü'nün bildiği bir şeyler vardır ben. Ha bu amel zaten adamı cennete koymaya yeter. Namazını kılıyor, <laughs> zikrini yapıyor daha ne yapacak adam? Zaten günah yapmadın mı cennete giriyorsun. Beş vakit namaz, oruç, hac, zekat zaten. İslam şartları çok kolay da bu günahlardan kurtarma meselesi yoksa. Tam diyor ayrıldım giderken yavrum dedi, ben dönerken çağırdı beni, ben arkamı verdim gidiyorum. Gel gel dedi, gel. Ben sana ancak bu gördüğün amelim var, başka bir salih amelim yok dedim ama bir şey hatırıma geldi. Seni de ilim bilgilendireyim. Gayra enni la ecidu fi nefsi şerran li ahadin minel müslimin. Ben dedi bir tane Müslümana karşı şu kalbimde en ufak bir kötü düşünce bulmuyorum. Amele bak şimdi. Dağlar kadar amel bak şimdi. Bu amel kalp ameli bu. Kalp ameli beden amelinden üstündür ve zordur. Ve la ahsuduhu ala hayrin a'tahullahu iyyah. Bir de dedi ben Allah bir Müslümana bir nimet vermiş. Para vermiş, güzel hanım vermiş, ev vermiş, araba, neyse o zamanın imkanları. Allah'ın hiçbir Müslümana verdiği nimete karşı bir Müslümanı kıskanmadım. Ha, ilaveten bu var dedi yani. Bunu deyince ben dedim ki hâzellezî belleğa bike mâ kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. İşte Resulullah'ın dediği mertebeye seni ulaştıran buymuş. Ben belki sabaha kadar teheccüd kılarım, her gün nafile oruç da tutarım ama ve huvellezî lâ utiku aleyh, işte benim yapamayacağım bir ameli söyledin dedi. İşte benim yapamayacağım bir ameli söyledin. O da nedir? Bir Müslümanı kıskanmamak, bir Müslümana kötü düşünmeme.